Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün tahminiyle karşınızdayım arkadaşlar. Son kapanış, e, Süper Lig hafta kapanış mücadelesi Kayseri İstanbulspor mücadelesi olacak. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Bu maçı sizlere yorumlayıp vereceğim arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Göztepe maçını yorumlayabiliriz. Bu maçta sizlere değerlendireceğim. Bu maçta vereceğim arkadaşlar. Katar'da bir gol oldu. Ee, biz bu maça on iki korner aldık. Şu an beş on korner oldu grup olarak. Gruba da buradan selam olsun. Güzel maçlar devam ediyor. İki kişimiz şu an mevcut. Grupta iki kişi var arkadaşlar. Sezonluk aldık. Sezon sonuna kadar adamlar kasalarını deli gibi katlayacaklar. Gelmeyenler bin pişman diyecek bir şey yok. Ee, ücretsiz sadece dediğim üzere bir maç vererek devam edeceğiz. Taktik vesaire videolar gelecek. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ne kadar çok destek çıkarsınız arkadaşlar, bizler o kadar e, ilerleriz. Daha çok taktik vesaire e, sizlere paylaşımda bulunuruz arkadaşlar. Seneye daha e, farklı bir V I P grup e, yapacağız arkadaşlar. Aylık olarak alım yapacağız. O da yine e, normal ücretli olacak. Dediğim üzere makul biraz üst, üstünde artık durum öyle. E, gelmek isteyenler dediğim üzere ciddi insanlar gelir. Beni bilenler bilir. O iki kişiyi iyi tanıdı. Daha çok kişilerle tanıyacaktır. Gelmek isteyenler dediğim üzere gelebilirler. Ee, bizler kazanmaya, kazandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Ee, şimdi geçelim maçımıza arkadaşlar. Maçımıza geçelim. Kayseri İstanbulspor karşılaşması saat sekizde başlıyor. Bir gollü karşılaşma beklediğim bir mücadele. Kayseri'nin son ee, geçen sene berabere kaldı İstanbul'un evinde sıfır sıfır arkadaşlar. Kendi evinde mücadele oynanacak. İç sahada Kayseri on maçta beş galibiyet almış. üç beraber iki mağlubiyet var. on beş atıp on gol yemiş. İstanbulspor işte galibiyeti yok dokuz maçta. Bu sahada iki e, beraber yedi mağlubiyet var. beş atıp on yedi yemiş. Yani az atıp çok yiyen bir ekip İstanbulspor. Çok kötü bir performans gidiyor. E, bu maçta bir şeylik dönebilir. Yense bile ne yapar? İstanbul bakalım puan durumuna cetvelinde. Yani yense de bir işi ifade etmez. Kayseri yenerse çok iş değişir. İki sıra birden atlar. Kayseri'nin burada yeneceğini düşünüyorum ama bu maçta bir pislik dönebilir. Sizler iki takımın da gol atarına iki buçuk üstünü, e, ev sahibi bir buçuk üstünü değerlendirin. Oranlar aynı, gayet güzel. Bu düştü. Yani düştü derken yani kaçtı? Bir otuz sekizlerde miydi? İki oran falan yükselmiş. E, şu an takip ettiğim amacıyla yani bir saat bir saat on beş dakika kala Bir saat on beş dakika önce baktığımda bir otuz falandı. E, şu an bir kırklara falan çıkmış ama değerlendirilir. Kayseri en az iki gol bulacaktır. Takım gücü mücadele e, yönünden. Şu an çıkan kadro burada herhalde ilk on bir aynen. Kartal Yılmaz, o Ramazan Çevirek, Eray, Atlama, Karole, kaleci bunlar. Orta saha, orta saha, forvet, Boğa ortaya çıkmış. İstanbulspor daha iyi temi. Yani İstanbulspor'un kadro daha iyi ama ve adamlar mücadele yönünden çok düşük. Yani bu maçta bir şeyler dönebilir. Sizler K G varını iki buçuk üstünü e, bu şekilde değerlendirin arkadaşlar derim. Ev sahibi buçukta kalın. Maç sonucu bir de değerlendirebilirsiniz isteyenler, değerlendirmek isteyenler direkt bir şeklinde de alabilir. Bu dediğimiz bu maçta pislik dönüyor. Bir pislik dönüyor. Sizler ee, sizler arkadaşlar K G varını iki buçuğunu değerlendirin derim. Bunlar ya da dediğim üzere sadece bu maça en mantıklı alınacak bahis kendi evinde Kayseri oynuyor. Tabii e, ilk on birler çıktı falan. E, ben burada Kayseri'nin kendi evinde en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Kayseri en az iki gol atar şeklinde oynayabilirsiniz. Direkt de K G var şeklinde de değerlendirebilirsiniz. İki tercihten birini değerlendirin arkadaşlar. Oynayın derim. Göztepe Ümraniye maçına da bakalım. Göztepe Ümraniye şimdi Göztepe'de iyi bir takım. E, yenerse otuz sekiz puan yapacak. İkincisi Kocaeli'nin yerini alacak. beş galibiyeti var kendim dokuz maçta. on altı atıp altı gol yedi. Ümraniye üç e, galibiyeti var. iki beraber dört mağlubiyeti var. on atıp on bir gol yemiş. Ümraniye'de aslında düşme hattına yakın ama durumu iyi. Bence bu maçı çok rahat bir şekilde verecektir diye düşünüyorum. Sizler direkt e, Göztepe galibiyeti bir bir buçukta oranınızı bu şekilde yükseltebilirsiniz. Göztepe en az iki kazanır ya da direkt sadece takım golü ev sahibi en az iki gol atar şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde e, ben Göztepe'nin kendi evinde en az taraftarın önünde iki gol atıp bu maçı götüreceğini düşünüyorum. İlk yarıda gol bulabilir. İlk yarıda sıfır buçuk üstünü değerlendirebilir. E, ya da ilk yarı sıfır buçuk üstünü değerlendirin. bir yirmi oranında tabi oran yükseldikten sonra değerlendirin arkadaşlar. Dediğim üzere bu maçın e, iki bir üç bir araları var. E, bu şekilde iki bir üç bir benim analizime göre bu şekilde çıkıyor. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maç sonucu bir, ev sahibi bir buçuk. Aynı tercihler bu şekilde bu, bu iki tercihi ön planda tutuyorum. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, maçlarımız bu şekilde. Ee, on bir son tek kaldı görüyorsunuz Katar için. Bu maçları değerlendirin arkadaşlar. Ee, Kayseri maçını dediğim üzere güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. Yarım saat var. Görenler değerlendirsin. Ee, günün analizi e, iki maçı bu şekilde arkadaşlar. Lütfen bir saygısından videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar.